Merhaba. Kesirler, matematikte bir sayının bölünmesi veya paylaştırılması sonucu elde edilen bir oran ya da bölüm ifadesidir. Kesirlerin temel bileşenleri pay ve payda olarak adlandırılan iki sayıdır. Bir kesrin sayısal değerinin sayısal kısmıdır, payda ise kesrin bölündüğü veya paylaştırıldığı sayının sayısal değeridir. Örneğin, 3 bölü 4 kesrinde, 3 payı ve 4 paydası vardır. Kesirler matematikte oldukça önemli bir konudur ve birçok farklı uygulama alanında kullanılır. Örneğin, bir pastanın kaçıncı diliminin alınacağı veya bir harcama bütçesindeki bir kalem için ayrılacak bölümün hesaplanması gibi durumlarda kesirler kullanılır. Kesirleri öğrenmek ve anlamak ilk başta zor olabilir ancak pratik yaparak ve öğrenme materyallerini kullanarak kesirleri kolayca öğrenebilirsiniz. Matematik kitapları, öğretmenler ve online kaynaklar kesirleri öğrenmek için faydalı araçlar olabilir. Ayrıca, kesirleri öğrenirken matematik oyunları ve aktiviteleri de eğlenceli ve etkili bir yöntem olabilir. Sizin için bulduğum kesirler oyununu açıklamadaki linkten oynayabilirsiniz.